Hayvanlarını otlatırken yıldırım isabet etti. Vücudunda 3. derece yanık oluştu. 23 yaşındaki Sıraç Recep, Erzurum Şehir Hastanesi'nde cilt nakli ve 35 gün süren tedavisinin ardından sağlığına kavuştu. Ardahan kırsalında hayvan otlatan Sıraç Recep'e yıldırım isabet etti. Şahıs ağır yaralandı. Sağ el avuç içinde, bacaklarında 3. derece yanıklar ve deri patlamalarıyla vücudunun bazı yerlerinde 2. derece yanıklar meydana geldi.
Bana yıldırım çarpmış. Bir de aklım yoktur. Patron demiş sana yıldırım çarpmış. Sen düştün. Canın bir de bir ateş çıktı da yağmur, Allah şükür ki yağmur yağdı, sana söndürmüş.
Sıraç Recep, sürü sahibinin ihbarıyla sağlık ekiplerince Ardahan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. İlk müdahalesi orada yapıldı. Ardından Erzurum Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Yanık tedavi yoğun bakımda tedaviye alındı.
Gece rüyalara gelmiş. 20 gün ben hiç sabah kadar ben ağlamıştım. Uyuyamıyordum hiç.
Talihsiz vatandaş bir süre yoğun bakımda kaldıktan sonra hayati tehlikeye atlattı. Yanık merkezi doktorları yanan bacaklarına farklı bölgelerinden cilt nakli yaptı. Sıraç Recep yaklaşık 35 gün süren tedavisinin ardından sağlığına kavuştu.
Ben çok korktum ama.
Talihsiz çoban bir hafta sonra taburcu edilecek.